Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Baca tutuyor sanki ya.
Bakın şu halime bakın.
Baca baca.
Şimdi uykudan uyandım. Yeni bir vlogdan, yeni bir tatilden herkese merhabalar. Sabahın 4 küsüründe kalkıp arabaya bindik.
Saat 10.46.
Bayağıdır uyuyorduk. Yeni kalktık. Saat evet, 10.46'ymış.
Yazıyor. Hala yıkısı var.
Evet, uyuyamadım, boynum tutuldu. Zaten bakın arka taraf dolu. Bu sefer işte şimdi Antalya'ya gidiyoruz. Bir saatlik falan yolumuz kaldı. Bir, bir buçuk saat.
Yok be, yarım saat demez.
Öyle mi?
18 dakika.
Varmış olmuşuz arkadaşlar. Bu senede yine tatilimizin videosu böyle geliyor. Şimdi annemlere gideceğim. Babam. Annem. Annem el salla bize. Devamında görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi yeni uyandım.
Bye bye.
Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Selam arkadaşlar. Biz odamıza geldik. 2000, bu babamların odası. 2118, 2118 numaralı oda. Size bir de odayı göstereyim diye geldim. En köşedeki odada babamlar. Biz yan odadayız. Önce bizimki temiz olduğu için biz girmiştik. Bu şekilde banyosu. Temiz havlusudur, cartı curtu. Her şeyi var. İçerisi gayet güzel. Burada kasası var ama kasa ücretli, kiralıyorsunuz arkadaşlar. Eşyalar, çantası, terliği, her şeyi var. Bu tarafta da askı olacak. Ha, buradaki sizin askılar farklıymış. Battaniyeleri var. Odanın geri kalanı böyle. Burası bayağı büyük bir oda bu arada. 3 kişilik yatak, kanepe var. Küçük işte şifon, ne deniyor bunlara? Oda şey. Küçük çekmeceler var. Yataklar böyle. Odanın buradan görüntüsü. Klima, televizyonudur, işte makyaj masasıdır. Çay seti, bunlar ücretsiz. Burada buzdolabı var. Buzdolabının içini de göstereyim size. İçecekler var ama bunlar sadece ilk gün yenileniyormuş. Onun dışındaki diğer zamanlarda yenilenmeyecekmiş. Yani ilk gün ücretsiz, geri kalan günler ücretliymiş. Babamların odasında 2 tane balkon var. Değişelim bari. Olsun, buradan bizimle konuşabilirsiniz. Bu bizim yan odamızın balkonu. Babamlarla. Bakın böyle. Şurası bizim oda. Burası da babamların kapısı. Burası da kapısı. Buradan işte hemen önümüzde park var. Birinci kattayız zaten. Hemen yanımızda da havuz var. Şurası işte babamların öbür balkonu. Gözükmüyor da. İşte snack bardır, kafedir, şeydir, aquasıdır. Otel böyle.
Şimdi geri içeri giriyorum. Öbür balkonu da göstereceğim. Klima kapandı mı ben kapıyı açınca?
Yok.
Bir de öyle bir şey diyorlar arkadaşlar. O yalan. <laughs> Bu da öbür balkon. Bu balkon daha güzel. Daha private. Yani sadece karşıdaki insanlar sizi görüyor. Yani buraya oturup yani yandakiler olmadan bu şekilde. Burası çok iyiymiş. Burada oturup bütün gün milleti izleyebilirsiniz. Emekli amca etkinliği olarak. <laughs> Ama havuzun bu kadar olması küçük sanki. Neyse bakacağız şimdi. Bu şekilde. Bir de havlu asma yeri var. Kül tablası var. Her odada iki sandalye, iki masa var. Bizim odayı çekmedim çünkü biz direkt geçtik, kurulduk oraya. O sırada çekmekle uğraşmadım çünkü işte bellboy gelip anlattı falan. Bellboy mu deniyordu onlara? Öyle. Otel böyle ama. Güzel. Şimdi geri gidiyorum. Annemlerle pazarlık edeyim, odaları değiştireyim. Evet arkadaşlar biz çıktık Sena'yla. Ablam da önden çıktı. Denize gidiyoruz. Ablam da şu an koridorda. İlk gün denize açılalım dedik. Aynen. Annemler de arkadan geliyorlar. Şimdi araca bindik. Evet şimdi bunun ismi neydi? Şeye bindik arkadaşlar.
Bir kere baktan sonra bir daha bakamıyorlar.
Bakamıyorlar.
O ne biçim iş?
Şimdi arkadaşlar indik. Şeye gidiyoruz. Denize gidiyoruz. Arabamızda. Babam da burada. Biz de buradayız. Hepimiz mayolarımızın üstünü giydik. Serin serin. Arabalar varmış 10 dakikada bir.
Altına yazsana ya ayarım cumalı yapıyor. Sabah demek ki tatil yapmış.
Böyle. Bir de size yolu göstereyim. Diğer oteller. Sahile gidiyoruz. Arkadaşlar ikinci günden selam. Şimdi havuzdan geri dönüyorum. Bugün pek çekemedim. Şurası bizim odamız bu arada. Şu ikisi. Biz. Eczaneyi buldum bu arada. Teşekkürler. Şurası bizim odamız. Burası annemlerin odası. Havlularımız düşmüştü. Onları aldım. Yukarı verdim. Babama marketçi lazımmış. İkisiyi vermeye gidiyorum şimdi. Öyle. Havuzdan çıktık yani. Annem. Woo! Ay çok hızlı döndüm. Maviden kayıyor. Sena da yanında. O da arkadaşı galiba. Görmüyor beni. Bakayım ablamlar nerede? Annem bir tane çocuğa yardım etmeye çalışıyor. Şurada da babam var. Ay döndürdüm.
Ablam nerede görmüyorum. Şuralarda bir yerde oturuyorduk normalde. Burada başkası oturuyor. Şu an. Şu an. Sena tekrar çıkmış yukarıya. Bakın burada edindiği arkadaşıyla beraber. Allah'ım yarabbim bu çocuk var ya. Annem de geliyor. Annem sarıya binmiş bu sefer. Kayacak şimdi.
Me voy a matar, que mi último. Uy, uy, uy.
<laughs> Biraz kayacağım. Şöyle. Görünüp görünmediğine emin değil herhalde. O yüzden annem şey yapmadı. Kameram çok hızlı hareket ediyor. Çok yaklaştırdım çünkü. Şimdi durun bir şey deneyeceğim. Burası annemlerin balkonundan otelin görünüşü. Havuz. Ben girdim çıktım sabah bayağı da bir yanmışım arkadaşlar. Şimdi geldim oturuyorum. Yani daha yeni duştan çıktım. İşte kremlerimi sürdüm. Birazcık oturacağım. Saat şu an 3:40. Bu saatte şu an girmeyeceğim. Yemeğimi de yemiştim. Duşumu almıştım. Öyle olunca rahatım şu an. Sena ileride gözükmüyor. Bu ayardayken çok yaklaştıramıyorum ama solda Sena edindiği yabancı arkadaşıyla İngilizce konuşuyor da. O yüzden bizi biraz dışladı. Annem dışarı, bakın orada el sallıyor. Şimdi modu değiştirip annemi yakından çekeceğim. Annem kayacak mavide. Öbür modda yapamıyorum. Geliyor, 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 geliyor. Burayı göremiyoruz. Şuradan kayacak. Şöyle gidecek. Ve işte geldi. <laughs> Mavi bir tık daha yavaş. <laughs> Bakın ne kadar yakınlaşabiliyorum annemlere. Sena da oynuyor. <laughs> Bak arkadaşıyla. Bakayım ne kadar daha yaklaşabiliyor muyum? Videoda daha fazla yaklaşamıyorum sanırım. Bakın pozlara. Allah'ım yarabbim bu çocuk var ya bu çocuk. Bakın hiç yanmadım. Sadece bir gün <laughs> denize girdim. Burnuma baktınız da burnuma şuralarıma şuralarıma. Şuram bile kızarmış resmen yani. Hiç yanmadım. Hiç. Esmer olmak böyle bir şey. Burası bizim oda. Burada park var. Sena da orada bir yerde. Bugün maske etkinliği var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şurada da yemekhane.
Ah yandık baba sevda ocağında. Gider gider kalan kalır tabi yapmadım ama içmeden bir şey çektik elime ezmeden de çıktım. Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım canan, yoldaki taşa değmesin.
Kaç paraya da bak ellesin ki yapma lan neyine bedel aman diyeyim yavaş yürü.